Lemur ve çoban. Ya oğlum.
Deniz ve Güneş.
Ortadaki tam bir şebek ya. Böyle bir alalım.
Tamam. Tarsus Doğa Parkı'na iki adet yeni lemur dünyaya geldi. Bunların isimlerinin birini Deniz, birini Yıldız olarak koyduk. Şu anda bir aylıklar. Anneleri bakıyor, anneleri besliyor, sağlıklılar. Herhangi bir sağlık problemleri bulunmamakta. Biz de herhangi bir problem yaşamasın diye annesini, annelerini meyve, sebze, kuru yemiş, kuru incir gibi bu tür besinlerle besliyoruz. Şöyle, zaten burada bir çalışma protokolü var. Bu protokol içerisinde bakıcı arkadaşlarımız sabahtan akşama kadar beslenmelerini, temizliklerini yapıyorlar. Ayrıyetten de gözlemlerini yapıyorlar. Lemurlar otuz kişilik gruplar halinde yaşayabilen çok sosyal varlık, sosyal hayvanlar. Primat türüdür lemur. Biz aslında şu an zaten sayı o kadar da çok değil. otuz kişiye kadar burada bırakmaya devam edeceğiz. Yani sürünün çoğalmasını istiyoruz. Lemurlar nesli tükenmekte olan hayvan türlerinden, Madagaskar adasına özgü. Ee, bizim buraya da çok güzel uyum sağladılar. Hatta iki e, sürümüz var şu anda. E, doğada on dokuz yirmi yıl yaşayabiliyorlar. İşte ağırlıkları iki üç kilo arasında. Ee, bizim belediye olarak da, Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak da işte onlara sunduğumuz bu imkanlarla buraya çok daha kolay adapte olup e, sürülerini arttırıyorlar. Ee, o yüzden doğaya da burada güzel hizmet etmiş oluyoruz. Yani nesli tükenmekte olan bir hayvanı hem korumuş oluyoruz hem de e, sürüsünü arttı, sayısını arttırmış oluyoruz.
Uzak ya. Keşke öbürlerini salsaydım.
Anca tutup şey yapmak lazım. Arka taraflar dolu mu yok mu? Toprak. Ama mantıklı.
Kahverengi. Bunlar zaten gülen hayvan değil aslında.
Yavru öyle geldi. Kapı, aynen kapılar kapalı kaldı. Ee, bu üyemiz de bir benekli sırtlan. Ee, benekli sırtlan yavrusu. Ee, şu an üç aylık. Ee, bu da aynı şekilde annesiyle birlikte gayet sağlıklı büyüyor. Ee, sürüden şu an ayrı tutuyoruz. Ee, diğer dişilerle bunlar anaerkil e, topluluklar olduğu için e, dişiler arasında rekabet yaşanmaması için e, diğer sürüden ayrı tutuyoruz. E, yavru belirli bir e, yetişkinliğe ulaşınca diğer sürüyle tekrar birleştireceğiz.